Stres, herkesin hayatı boyunca karşılaştığı ve sık duyduğumuz bir durumdur. Stres yaşamayan bir insan yoktur. Çünkü stres bizi çevrede olup bitenlere tepki verme mekanizmamızın bir ürünüdür. Stres yaşamayan kişi tepki veremez. Tepkisiz insan olmak, bizi hayatta tutan en önemli mekanizmayı kaybetmiş olmak demektir. Bunun anlamı ise ölümdür. Ancak bahsettiğimiz psikolojik soruna yol açan strestir. Stresin yoğunluğu çok ise bu da hayatta kalma sürecimize zarar verir. Çevreye uyum sağlamamızı, konsantrasyonumuzu, duygu durumumuzu, bedensel sağlığımızı gibi pek çok durumu olumsuz etkiler. Dolayısıyla stresi gerekli ve gerçek stres kaynakları olmadan yaşadığımızda psikolojik anlamda olumsuz etkileniyoruz. Peki bu ayrımı nasıl yapabiliriz? Birkaç soru ile bunu anlamak mümkün. Örneğin kendinizi gergin, endişeli ya da panik halde mi hissediyorsunuz? Tahammül seviyeniz düştü mü? Konsantrasyon zorlukları yaşıyor musunuz? Uyku problemleri yaşıyor musunuz? Sık hasta olur musunuz? Üzgün, mutsuz ya da huzursuz olduğunu hissettiğiniz oluyor mu? Gibi sorularınızın yanıtı evet ise bu ayrımı yapmış olursunuz. Bizim için psikolojik sorun yaratan stresi şu şekilde tanımlayabiliriz. Beklentimiz ile gerçekleşen durum arasındaki farka gösterdiğimiz tepkidir. Bu fark ne kadar çoksa stres o kadar artar. Aslında dikkat ettiğimizde olayla karşılaşıncaya kadarki süreç daha yıpratıcı olmaktadır. Kronik stresin belirtileri, yüksek kan basıncı, midede kramp, bulantı, hızlı kalp atışı, kararsızlık, sinirlilik, baş ağrısı, aşırı terleme, konsantrasyon ve hafızada düşme, baş dönmesi, tedirginlik, sabırsızlık, tahammülsüzlük, bitkinlik, kızgınlık, mizaç duygusunun kaybı, kaslarda gerilim, titreme ve bir şey düşünememe gibi sıralanabilir. Çözüm ise beklentimizi azaltmak değil, beklentimizi değiştirmekle gerçekleşebilir.
Kendimizi ne zaman emniyetli, ne zaman tehlikede hissederiz sorusu ile çözüm odaklı sorgulamayı başlatabiliriz. Çünkü cevaplarımızı bilirsek o zaman stresi kontrol edebiliriz. Şu sebepten dolayı tehdit altında hissediyorum diyebilir ve ne olduğunu biliriz. Yeterince gerçekçi olup olmadığımızı, düşündüğümüzün dışında neler olabileceğini de düşünebiliriz. En önemli malzeme bakış açısı ve düşüncelerimizdir. Stresi, düşüncelerimizi nasıl yönlendiriyoruzu bularak olumlu ve istenilen hedefe yol almak çözer. Yönlendirme ile bahsettiğimiz bireyin olayları algılama ve tepki verme biçimidir. Bu da stres düzeyindeki oynamanın en önemli belirleyicisidir. Belki koşulları ve temel yapısal özelliklerimizi değiştirme şansımız yok. Fakat bakış açımızı ve algılayış biçimimizi değiştirebiliriz. Değiştiremiyorum demek yapılacak en kötü şeydir. Çünkü elimizdeki tek gerçek malzeme budur. Terapötik sürece girdiğinde pek çok yöntem ve teknikle beraber terapistle kurulan güven ve saygı temelli bağ, baş etme gücünüzü artırarak bir eğitim ve gelişim sürecine girmenizi sağlayacaktır. İşte bu bahsedilenler tam da beni anlatıyor diyorsanız hemen bizi arayın. Unutmayın, alacağınız psikolojik destek hayatınızı kurtarabilir. Hem kendinize hem de sorumlu olduğunuz kişilere ve çevrenize karşı daha iyi bir yaşam için yeni bir adım atın. Tabii ki aklımıza emir komuta edebilmek ve duygularımızdan sıyrılmak bu kadar kolay değildir. İşte biz size kişisel farkındalıklarınızı ortaya koymanız konusunda yardımcı olmaya hazırız. Kendi potansiyelinizi ve içinizdeki gücü fark etmenizi ve geliştirmenizi sağlayarak başarılı ve huzurlu olmanız için önünüzde engel olarak duran ve aslında farkında olup da değiştiremediğiniz şeyleri size gösterip onları aşmanızı sağlayabiliriz. Hemen şimdi bizi arayın. Size destek olacak uzman personel hedeflerinizi ortaya koyup bu hedefler doğrultusunda adım adım ilerlemenizi sağlar. Gerçekleştirmek istediğiniz değişim yolculuğunda kendinize inanmanızı ve motive olmanızı sağlar. Hepsinden önemlisi kendiniz ile ilgili yeni kararlar aldığınız ve değişim yolculuğuna çıktığınız bu dönemde yanınızda güvenebileceğiniz, sizi tam anlamıyla tanıyan ve anlayan, size ayna tutan bir yol arkadaşına sahip olursunuz.
Hayatınızda yeni bir pencere aralamak veya farklı bakış açıları kazanmak, içinde bulunduğunuzu düşündüğünüz kısır döngüden kurtulmak istiyorsanız kapımız sizlere sonuna kadar açıktır. 7 gün 24 saat telefonlarınızı bekliyoruz.